Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. iki bin yirmi iki Ekim aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Ee, bakalım Ekim ayında iş, aşk, e, kariyer, sağlık, aile, ilişkiler konusunda nelerden etkileneceksiniz? Hangi günleriniz şanslı? Ee, hep birlikte göz atalım, başlayalım sevgili Başaklar. iki bin yirmi iki senesi sizlere yakın çevre ilişkileri, kendinizi ifade etme, iletişim şekliniz ve hayata bakışınızla ilgili değişimleri ve zaman zaman da zorlanmaları getirmiş olabilir. Ekim ayı konularınız ise bireysel ve ortaklı kazançlar, iş yeri ilişkileri, kariyer ve ebeveynlerle olan ilişkiler üzerine şekillenecek. E, bu ay eğitim ve uzun seyahatler için kaynak ayırmak zorunda kalabilirsiniz. bir iki Ekim mesleki konular ve ebeveynlerle olan ilişkilerde iletişime dikkat edin. Şanslı olduğunuz tarihler şöyle: on bir Ekim, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı Ekim. İş ve kariyer kaynaklı bireysel kazançlarınızı artırma, geçmişten gelen hak edişlere alma, ortaklı kazanç ya da borç olarak verdiğiniz paraların geri dönüşü mümkün olabilir. Dikkat etmeniz gereken tarihler on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Ekim. Çocuklarla olan iletişiminize, riskli yatırımlara ve romantik ilişkilerinizde temkinli olun sevgili Başaklar. Bazı yükselen Başaklar için eğitim sebebiyle uzun seyahatler gündeme gelebilir. Aynı şekilde çocuklarınız için de geçerli bu durum. Unutmayın, yirmi beş Ekim'de yaşanacak güneş tutulması sizlere yakın çevrenizin değişimi, kısa ve uzun seyahatler, eğitim konuları ve yurt dışı işlemleri gibi gündemleri getirecek. Ekim ayına girişiniz e, maddiyatla ilgili vurgu yapıyor. Sevdiklerinize daha fazla harcama yapabileceksiniz. dokuz Ekim civarı günlerinde ise sağlık koşullarınız özen isteyecek. E, dokuz Ekim'de e, Koç burcunda bir dolunay var. Hatta maddi unsurlarla da alışkanlıklarınız azalabilir. on iki Ekim civarı günlerde ortaklı işlerde kaotik durumlar var. Dikkatli olun. Evlenme veya farklı bir ortaklı iş içinde uygunluk olmayacak. Ancak yirmi iki Ekim günü yılın en bereketli günü. Bunu not edin sevgili Başaklar. Para akışınız çok destekli. Ay sonunda iletişim sorunlarınız e, gelişebilir. E, şimdi gökyüzü gündemiyle e, astrolojik olarak e, yorumlarımıza devam edelim. Gezegen transitlerine bakalım. Ekim'in birinci yarısı derseniz e, yeni haftaya e, iyi haberlerle başlayalım. üç Ekim pazartesi itibariyle Merkür Retrosu bitiyor. Çok şükür kurtuluyoruz <laughs> Merkür Retrosu'ndan. Merkür Retrosu bitti mi? Evet bitti. Hadi cümleten geçmiş olsun. Fiziken ayakta, ruhen bataktaki hallerimizle de vedalaşıyoruz.
Retrolar demişken otuz Ekim'de de Mars retrosu başlayacak. O yüzden dört Ekim'le yirmi dokuz Ekim arası yeni başlangıçlar yapabilirsiniz, yeni kararlar alabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi retrolarda dikkatli olmanızı öneriyoruz sadece. Korkulacak bir şey değil. E, yıllardan beri retrolar oluyor, bitiyor, başlıyor. Her neyse. Ee, biraz daha temkinli ve dikkatli olmakta yarar var. Erteleyebiliyorsanız yeni kararları retro sonrasına erteleyebilirsiniz. Eğer ertelenmeyecek bir şeyler, bir durumlar varsa da iki kere okumak, daha dikkatli olmak, iki kere gözden geçirmek o kararı, buna dikkat edebilirsiniz. Yoksa korkulacak bir şey yok. Gökyüzü olayları devam ediyor. Evet, üç Ekim Pazartesi ne dedik? Merkür Retrosu bitiyor. Artık hızlanmaya başlıyoruz. İletişimsel faaliyetler güzelleşecek. Zira Merkür Başak'ta, sizin burcunuzda. Bu yerleşim retrosuz olunca muhteşem bir performans gösterir. Merkür'ün gölgeli zamanları bir süre daha devam edecek lakin e, şahsi görüşüm açısından gölgeli zamanları da kafaya çok e, takmamak gerekir. Eğer takarsanız yılın büyük bir kısmında eliniz kolunuz bağlı oturmanız gerekecek. Dediğim gibi korkulacak bir şey yok. E, doğal olaylar bunlar. Sadece biraz e, dikkatli olacağız, o kadar. Merkür'ün Cuma günü kesinleşen Plüton'la üçgen açısı olacak. Ancak tüm hafta etkiyi alacağız. E, Ekim'in ilk haftasından bahsediyorum. E, bu kontakla beraber de iletişim, eğitim, e, ticaret ve lojistik faaliyetler daha da güçlenecektir. Ayrıca bu hafta evrak ve imza işlemleri için de gayet uygun sevgili e, Başaklar. beş Ekim Çarşamba günü ayın Kova'da olması da Satürn-Uranüs karesini tetikleyici rol oynamasına neden olacak. Elbette bu bağlamda da haftanın sert gündemleri çarşambaya denk gelebilir. Beklenmedik ve şok edici gelişmeler hem global çapta hem de bireysel hayatlarınızda öne çıkabilir. yedi Ekim Cuma günü de kesinleşen fakat etkisini hem bu hafta hem de diğer hafta yoğun alacağımız bir açımız var. Güneş-Kiron karşıtlığı. Bu açı bir ego yaralanması yaratabilir. Karakterinizi ve benliğinizi açığa çıkartmakta zorlanabilirsiniz. E, Güneş astrolojide sağlık göstergesidir. Dolayısıyla Kiron'la olan bu sert kontak sağlığımızı tehdit eden enerjilere yaklaştığımızı da işaret e, ediyor. E, zaten akabinde dokuz Ekim Pazar günü e, Koç dolunayı, Kironyen bir Koç dolunayı yaşayacağız. E, dolunayı e, ve güneş tutulması olacak yirmi beş Ekim'de. Ayrıca videolarda daha detaylı anlatacağım. Burada biraz e, e, özet geçiyorum.
Sevgili Başaklar, her konuda dönüşüm içindesiniz. Güçleniyorsunuz, donanımınız artıyor. Küllerinizden yeniden doğmakta ve yükselen Başak arkadaşlarımız, keyfi harcamalardan kaçının diyorum. Masraflarınızı abartmayın. Kiminiz ilişkilerinizde yanılgı içinde, hatta bazı gerçekleri göremiyor da olabilirsiniz. İş, kariyer hayatınızda her ne kadar yoğun bir mücadele içinde ciddi bir performans gösteriyor olsanız da sürecin sonunda çok başarılı bir noktaya varacaksınız. Çabanızdan asla vazgeçmeyin. Ee, gerçekten gözle görülür bir başarıya doğru yürümektesiniz sevgili Başaklar. Aranızda kiminizin geleceği kadersel olarak e, yurt dışına doğru yönelecek haritanıza göre. E, ilişkilerinizde ise birbirinizi anlamaya, birbirinizi psikolojik açıdan çözmeye çalıştığınız bir süreçtesiniz. Birbirinize destek olacak, sevmeye, sevilmeye çalışacaksınız. İç dünyanız bu hafta coşkulu, abartılı duygular e, yaşayacak. E, Ekim'in e, ilk yarısı, dolunaya kadar olan süreden bahsediyorum. Para kazanma konusunda da destekleniyor olacaksınız ancak borçlanmamaya da dikkat edin. Olumlama olarak da maddi manevi bolluk içerisindeyim diyebilirsiniz. Her gün aklınıza geldikçe defalarca tekrar edebilirsiniz. E, ayın olumlamasını videonun sonunda vereceğim. Sevgili Başaklar, kendinizi ayın ilk yarısındayız hala. Kendinizi iyi ifade edebilir ve daha güçlü hissedebilirsiniz. Sağlığınız ve dış görünüşünüz için adımlar atabilir ve daha iradeli olabilirsiniz. Hayattaki motivasyonlarınızla ilgili de eğitimler alabilirsiniz. Hayattan daha fazla keyif alabilirsiniz. Aşk hayatınızda bağınız güçlenebilir. Ekstra gelir ve ortak gelirleriniz konularında da gelişmeler yaşanabilir. Hak edişleriniz varsa gelebilir. Uzun vadeli maddi atılımlar, e, maddi atılımlarda bulunabilirsiniz. Ekim'in ikinci yarısına geçelim. İkinci hafta Dolunay haftası olacak. dokuz Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay zamanında finansal konularda geçtiğiniz ay sonu attığınız adımların sonucunu alacaksınız demektir. dokuz Ekim'den sonra sevgili Başaklar. on bir Ekim tarihinde de Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Maddi konularda alınacak kararlar, imzalar daha fazla gündeminize gelecek. Belki de bir araç alım satımı planlıyor olabilirsiniz. on dört Ekim tarihinde Venüs Satürn ile destekleyici bir açı yapıyor. Bu tarihlerde de maddi konularda iş yerinizden destek alabilirsiniz. Arzu ettiğiniz kadar yüksek rakamlar olmasa da kalıcı bir yatırım yapma şansı yakalayabilirsiniz. on dokuz Ekim tarihinde Venüs-Mars arasında uyumlu bir açı gerçekleşiyor. İş yerinizde yönetim kademesiyle e, rekabetin arttığı bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Belki bu süreç sizi motive etmek için finansal konularda destek e, getirebilir.
E, ayrıca finansal konularda önemli başlangıçlar yapabilirsiniz sevgili Başaklar. Belki önemli bir ortaklık yapabilirsiniz. Aynı gün Satürn ileri gitmeye başlıyor ve iş hayatınızdaki sorumluluklarınız da böylece artmaya başlayacak. Bu süreçte arkadaşlarınızdan destek bulmakta zorlanabilirsiniz. yirmi beş Ekim tarihinde Akrep Burcu'nda bir yeni ay ile birlikte güneş tutulması yaşayacağız. E, kardeşlerinizin hayatında önemli başlangıçlar yaşanabilir. Bir araç alım satımı planlıyor olabilirsiniz. Aslında satmak istediğiniz e, için de güzel bir zaman. Almayı planlıyorsanız da muhakkak iyi bir kontrolden geçirin ya da e, yeni bir araç alırken dikkatli olun. Eski bir eğitime geri dönebilir veya hali hazırda devam ettiğiniz bir eğitim varsa e, onu bitirmek için e, çalışmaya başlayabilirsiniz. yirmi sekiz Ekim tarihinde Jüpiter retro hareketine devam ederken Koç burcundan çıkıp Balık burcuna geri dönüyor. Eşiniz ya da ortağınızın hayatında güzel gelişmeler yaşanabilir yirmi sekiz Ekim civarı. Eğer hayatınızda biri yoksa, yalnız bir başaksanız bu süreçte yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Karşınıza çıkan fırsatları iyi değerlendirin sevgili başaklar. Daha önce yaşadığınız bir yere geri taşınabilirsiniz. otuz Ekim tarihinde Mars retro hareketine başlıyor. Ee, Ocak iki bin yirmi üçe kadar da devam eden bir retro olacak bu. Kariyer hayatınızda da rekabet artabilir bununla birlikte. Yönetim kademesiyle gerilimlerden de uzak durmanız gerekiyor bu süreç içinde, e, Ocak ayına kadar. Başaklar için Ekim ayını şöyle bir özetlersek. Ee, yabancı kültürler, inançlar hakkında araştırmalar yapabilirsiniz. Bazılarınız yurt dışına veya evinden çok uzak mesafelere yolculuk etmek durumunda kalabilir. Bazılarınız ise vize, pasaport işlemleriyle ilgilenebilirsiniz. Dolunay zamanı yaptığınız, uğraştığınız işle ilgili yeni kazanç kapıları, yeni projelerle karşılaşabilirsiniz. Yalnız bu dolunay sizin iş yükünüzü biraz artırabilir, yeni görev ve sorumluluklar yükleyebilir. Dolunayda sadece parasal anlamda değil, sahip olduğunuz eşyalarınızla ilgili de bir süredir almayı planladığınız yüklü meblağlı bir şey içinde atılım yapabilirsiniz. Örneğin araba almak gibi. yirmi üç Ekim'de de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle de sizin için seyahat alanında ilerlemeler, gelişmeler olacak. Bazılarınız pasaportlarınızı hazırlayıp yurt dışı seyahat planları yapabilirler. Bazılarınız da mesleki anlamda bir eğitim sürecine girebilir. Dolunay'dan biraz bahsettim, biraz da yeni aydan bahsedeyim. yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nda yeni ay ile birlikte güneş tutulması ve bir derecede meydana gelecek Venüsyen bir tutulma. Venüs ile kavuşum da gerçekleşiyor demek. Sizin için üçüncü ev konularında etki alacaksınız. Yeni başlangıçlar getirecek size.
Evet, e, <laughs> içinde Venüs olduğu için pozitif olasılıklardan ve güzelliklerden bahsetmek mümkün sevgili Başaklar. Güneş tutulmaları ortalama olarak altı aylık süreçte bir sonraki güneş tutulmasına kadar etkili olurlar. Zamana yayılır bu etkileri. O yüzden güneş tutulmaları yeni dönem başlangıcı olarak düşünülebilir ve önemlidir. Üçüncü evin temalarında ne var derseniz yakın akrabalar, kardeşler, komşular, günlük hayatınızda karşılaştığınız kişiler, iletişim halinde olduğunuz kişileri ilgilendirir. Dolayısıyla bunlardan etki alacaksınız. Ayrıca satış, pazarlama, internet üzerinde yapılan işlerden de başlangıçlar yapabilirsiniz. Ekim ayı bereket günlerine de bakalım. E, numerolojik olarak toplamları sekiz eden günler e, bir, on, on dokuz ve yirmi sekiz Ekim tarihleri e, bereket günleridir. E, Bu günlerde dua edebilirsiniz, olumlama yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz bu tarihleri. Şimdi Ekim ayının aylık olumlamasına bakalım. Yine bolluk bereket olumlaması vereceğim. Evet, derin bir nefes alıp odaklanıyoruz. Benden sonra tekrarlayın. Bolluk ve bereket dolu evrenin bir parçası olduğumu kabul ediyorum. Gelirim gün geçtikçe artıyor. Bolluk ve bereket enerjisiyle uyumluyum. Konfor ve rahatlık içinde yaşıyorum. Sonsuz bereketim için şükürler olsun. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Kanalıma e, beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Sevgili Başak, kalbinden geçirdiğin, uzun zamandır olsun diye dua ettiğin, hayalini kurup heyecanlandığın ne varsa seni bulsun diyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir Ekim ayı geçirmeni diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.